Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kres. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere WoW serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer videomuz arkadaşlar Jaguar ile VS attık ama yani ben arkadaşlara sabahtan beri diyorum yani tamam mı, adam yine de arkadaşlar yani şey yaptırtamıyorum, yani ulaşamıyorum, bot yazıp falan duruyorlardı. Yani ama yine de arkadaşlar güzel bir şekilde yani başardık. Güzel bir şekilde 2v2 oynayacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 2v2. Hatta 1v1 oynayalım abi. 1v1 oynayalım. 1v1 arkadaşlar olur. Şimdi hemencik de arkadaşlar güzel bir şekilde başlayacağız. Neyse haydi bakalım şimdi güzel bir şekilde maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar geldik ha. Şimdi diğer taraftan bir adamımıza bir bakalım. Bir arkadaşlar. Şimdi şöyle güzel bir şekilde oynayalım. Arkadaşlar videoyu bölüyorum çünkü size bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Can 100 TL'lik Google Play Code turnuvası yapmıştım arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere 200 falan olmuş, 11 like almış. Teşekkür ederim. Neyse bugün size bir şey söylemek istiyorum. Daha önceki canlı yayınımızda 100 abone olduğumuz için 100 TL'lik Google Play Code turnuvası yapmıştım ve o turnuvada Loxy kazanmıştı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve bu sefer de eğer 150 abone olursak arkadaşlar 150 TL'lik Google Play Code turnuvası yapacağım. Ama eğer arkadaşlar 150 abone olursak, yani eğer bu video çektiğimde arkadaşlar 150 abone olursam arkadaşlar güzel bir şekilde 150 TL'lik Google Play Code turnuvası yapacağım. Ve ayrı zamanda arkadaşlar 150'lik Google Play Code turnuvasında kaçırmayı da unutmayın ya arkadaşlar. Bakın siz kaçırıyorsunuz, ondan sonra ben girdim falan, bir de şeyi de falan yapmayın yani. Gördüğünüz üzere 150 TL'lik Google Play Code turnuvası yapacağım. Haberiniz olsun eğer 150 abone olursak. Neyse haydi bakalım şimdi videomuza dönelim. Üstten adam sıkıyor. Tamam üste doğru şunu da geldik arkadaşlar. Ben bu adamla vs atacağım. Oy çok iyi vurdum oradakini. Tamam. Şu çatıya doğru. Ya çıkamadım çatıya ya. Adam bizi vurdu ki. Tamam. Tamam mermisini bitirdik arkadaş. 3x'i bırakma şunu da. Tamam refleksimizi yaptık. Adam bu arada kolay gibi gözüküyor. Bilmiyorum ama yani bir video çıkması için arkadaşlar bir de bir vs atmak istiyorum. Allah bizde bomba yok herhalde. Ah be. Oradakini de alamadık. Bir bot öldü ki vallahi. Şimdi üste doğru atlasak adam bizi kesebilecek. Üste atladık.
Tamam. Grozamızı aldık. Çık abi üstte. Tamam. Onda da tamam. Vallahi de arkadaşlar şu an adamı yani 4-1 saplıyorum. Tamam. Onda da aldık. Adam bu ne oğlum ya? Adam harbiden diyorum bot ama yine de arkadaşlar bir video çıkarmak için yaptırtıyorum abi. Güzel vurduk. Onda da bayağı şeyde vurduk abi. Aa. Ah. Aha burada. Bir dakika. Çok iyi. Ay. Kaç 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 kaç. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geldi. Adam geldi. Üste mi atladı? Attı. Tamam. Onu da aldık. Kaçtık abi şu. Çatıya. Hep aynı yer duracak. Nerede o? Tamam. Onda da hallettik. Bence abi çatıya doğru arkadaşlar bir kaçalım artık. Ah be, oradakini de alamadık var ya. Şuradakini de alırsak. Oradakini de alacağız ama arkadaşlar. Şimdi şunu da bir alacağım. Çatı atlamak için zıplayamadık. Zıpla şuraya. Çatıya atlayacak o. Tamam. Şunu da bir hallettik. Adam bir video çıkarmak için arkadaşlar buna vs atacağım. Çünkü uğraşmak istemiyorum. Yani şu adamda güzel bir şekilde VS'mizi atacağız. Eğer çıktıysa tabi. Ne yapıyor orada? Bekliyorum. Bak orada. Tamam, onunla pompalısını aldık. Hala bekleyeceğiz şöyle. Bu ne oğlum ya? Adam var ya, adamla şu an dalga geçiyoruz resmen. <laughs> Şuna bak. Canım az. Onu da öldürdüm. Hala böyle bekliyorum arkadaşlar.
Aa, <laughs> öldüremedik oradakini. Adam bu arada joystick yaptı. Tamam, oradakini de hallettik. Diğer taraftakini ben de şey yapmak için abi. Joystick yaptık. Şunu da otomatiğe aldık arkadaşlar. Tamam. <laughs> Diğerini de tamam arkadaşlar. Da gelecek herhalde. Bak bak bak. Bak joystick şöyle. Anladın mı? O şimdi <laughs> yapamadığım için. Oy, adama bak. Adam joystick yapmayı biliyor. Bu arada arkadaşlar elimde şu silah olduğu için joystick yapamıyorum. Abi ben o joystick öyle yapılmaz galiba. Pompalımız var. Allah, pompalımız var. Kör attık adam oradan. <laughs> Vallahi şu anda da dalga geçiyoruz var ya, canımız çok az. Yo, bekliyorum ki ben burada. Bekliyorum. Allah, kar var, sıçtık. Vallahi kar var. Canıma bak. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Lan yumruk yedik ya. Lan şaka mı bu ya? <laughs> Yumruk yedik. Baba. Hop. Bak. 3. Bir dakika yok. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Kaçtım. Şimdi bak. Şimdi. Hop. Yok yok. Body mi? What? Body mi? Nasıl body? Nasıl bir body? Kafa olması gerekiyor. Üste doğru kaçtık arkadaşlar. Adama bak ya, joystick yapmaya çalışıyor.
Ya hayır ya. <laughs> Adamdan iki tane yumruk yedik ya. Bu arada arkadaşlar 23'e 6 adamı yeniyorum. Hop ah la senin belanı versin be. Üstü atlasın bir. Bekliyorum onu. Ulan bir beklesin diyorum adam. Geldim alta. Bak izle izle. Bir tane vuruş. Mermim bitti Allah. Abi öl artık. What the ne? Aa, abi şaka mı bu? Abi öl artık harbiden bak ha. Ayağının ucundan. Bir dakika, ben harbiden diyorum, ben buna bir ağlatacağım ben bunu. Adam aldım. Gıcık oldu kesin o. Oy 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 oy. Çok iyi. Aha. Aha. Aa, çıktı harbiden. Çıktı la. Harbiden arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Aa, çıkmadı lan. Ya kendimi patlattım. <laughs> Aa, kendimi patlattım ya. <laughs> Aha kılıç. Şimdi sen nane yemedin mi? Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar. Vallahi de bitirdik. Eğlenceli oldu. Harbiden <laughs> diyorum eğlenceli olduk arkadaşlar. Bu şekilde hasarımız da gayet de güzel. ASMR bir video oldu bu. Yani bu arada arkadaşlar bu video editsiz bu arada. Harbiden lan editsiz bir tane videosu. Yani ilk defa editsiz bir tane arkadaşlar WoW videosu olacak arkadaşlar bu. Gördüğünüz üzere bu şekilde editsiz WoW videosu. Yani gördüğünüz üzere 1v1 güzel bir şekilde gun game'li aldık arkadaşlar. Yani adamı gerçekten diyorum iki yumruk yemiştik ama <laughs> yani gördüğünüz üzere onda da halletmiş durmaktayız. Neyse, bugün videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.